Bugün dokuz Aralık Cuma iki bin on altı. Bugün evet iki bin on altı dokuz Aralık. Akşam saat beş buçuk civarı. <laughs> Ne yapacaktım? Haydi diye bak neyse. Fotoğraf makinesi diyecektim, video çekmeye başladım hadi. Uçağı görebiliyor muyuz? Evet. Bir uçak gidiyor gökyüzünde. Ey, ey, ey. Gelelim. Ne, ne yaptık? Buraya ne yapabilirim? Buraya şu yalakayı getireceğim. Suyu şeyini buraya koyacağım. Aslında şurayı kapatacaktım ama kapatamadım işte. Lanet olsun şu pislik herife. Neyse. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Benim AK Partili arabam nasılsın? İyi misin? Neyse. Ne yapalım, ne yapalım. Of. Şimdi şu şeyi kaldıracağız. Şu merdiven altındaki pisleri. İçerisinde karo var. Orada karoları var. Benim aldığım çimentolar var. Orada altı, altı tane çimento var, olması lazım. altı tane, evet. altı tane çimento. Şurayı aynı şurası gibi ve tahta burayı boydan boya ya. Bunları sökeceğim. Tamam mı? Burayı bu baştan kümese kadar uzatacağım. Bu tarafa bir şeyler dikeceğim. Bakalım. Bakalım bakalım. Kümesimiz. Kümesimiz bu. Yaptığımız kümes dört gün önce. Ah. Üzerine çivi çakmadım. Tahtaları öylesine attım. Uşanmayı üzerine attım. Yağmur geçmemesi için. Paletleri de attım. Aha. Kullandığım şey. Açayım şunu. Bak. İşte kümesimiz bu. Yumurtalımız, tavuklarımız buraya gelecekler. Bakalım tavukcağızlarımız. Yerlere toprak döktüm. Hmm. Üç tane folluk. Aslında bugün saman alıp koyacaktım ama yarın şu F F Show Grant'a gider, oradan alırım. Ayhan'ı götürüp zaman geçmiş olur hiç olmasa. Aha. Neyse.
Vay. Hepsi orijinal oldu ya. Güzel oldu, güzel güzel. Kötü değil. Fena da sayılmaz. Neyse, evimiz de yukarıda. Şimdi şuraya iki tane süs biberi, üç tane süs biber ekip hep şey maydanoz ekeyim veya maydanoz da yeşil soğan buraya. Maydanoz da yeşil soğanı dikeriz buraya. Heh, şu sular ne derseniz, böyle şeyin içerisine su katarsanız kedi gelip sıçmıyormuş. Efsane bu. Ne derecede doğru bilmiyorum. Hello. Neyse. İşte bak bunlar karolar, benim çimentolar. Aha. Yukarı karo yaptırırken çimento almıştım. Şu karolar zaten eski, bur burada vardı. Bak şu karoları yukarı şeyine mutfağa kullanabilirim. Beyazları. Neyse. Benim kullüme, kullüme neyse önce şu şey garaj kapısını kapatayım da. Ondan sonra kullüme bakayım biraz. Gerçi kullüm içeride. Canım kullüm. Canım kullüm kullüm kullüm, garaj kapısını kapatayım. Garaj kapısını kapatayım. Garaj kapısını kapattım. Şimdi ne yapayım? Suyumu da alayım. Yukarı çıkayım. Suyumu da aldım. Yukarı çıktım. Sen selamet ben, ben nasıl lan o? Unuttum gitti neyse. Aha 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 aha. İşte kullümün bahçesi bu. Bunlar dragon meyvesi. Yani ejderha meyvesi. Çok tatlı bir şey değil ama besleyici diyorlar. Öyle diyorlar. Ha, kümesimiz. Üstte yürüyüşü. Ah. Aha. Görüyorsunuz. Lan bu kullu acayip yaptım. Ne biçim bunlar lan? Kılalım bu kulluya. Neyse. Bu kadarcık, kadarcık yeter. Ayhan'ın bakalım. Ayhan'la bir içeri bir baskın yapalım. Aha. Ne yapıyorsun sen yine burada? Söyle bakalım. Yakalandı. Ne yapıyorsun söyle bakalım. <laughs> Dur.
Dun dun da da da.
Her şeyi dağıtma. Dağıtma her şeyi bak. Ben topluyorum, sen dağıtıyorsun. Ben topluyorum, sen dağıtıyorsun. Gel bayım. Bugün anlat bayım, okulda ne yaptın? Eh? Ne yaptın okulda? Söyle bakalım.
Okulda biz Chris, biz böyle Christmas tree böyle zaten bitirdik.
Hı.
Biz böyle
Ha, yılbaşı ağacı süslediniz.
biz böyle oyuncak oynadık çok. Biz böyle bir movie seyrettik.
Ha. Ne bu hamam böceği senin yine?
Bak böyle onlar çabuk, onlar böyle böyle level biliyor. Sen kafanı kesersin, hal ölmüyor.
Bu pis hamam böcekler her yer hamam böceği seviyorsun. Bak pis hamam böceği yakalıyorlar eller hayvanlar.
Hayır, onlar öyle değil. Onlar gösteriyor.
Bak pis pis.
Hayır, gösteriyor ne hamam böceği yapabilir.
Neyse. Of, bu kadarlık yeter, bu kadar.